Peygamber Efendimiz hangi sporları yapmış ve teşvik etmiştir? Peygamber Efendimiz hangi sporları yapmış ve teşvik etmiştir?
Hiç bilgim yok be. Vallahi.
Peygamber Efendimiz hangi sporları yapmış ve teşvik etmiştir?
Orası bilmiyorum ama. Bilmiyorum onu.
Peygamber Efendimiz hangi sporları yapmış ve teşvik etmiştir? Peygamber Efendimiz hangi sporları yapmış ve teşvik etmiştir?
Vallahi onları hiçbirini bilmiyorum. Bilmiyorum.
Peygamber Efendimiz hangi sporları yapmış ve teşvik etmiştir?
Vallahi bilmiyorum ya. beş yüz yetmiş birde doğduğunu biliyorum ama altmış yüz otuz ikide öldüğünü biliyorum ama sporlarını bilmiyorum.
Peygamber Efendimiz hangi sporları yapmış ve teşvik etmiştir?
Sporlardan peygamber ne işi var ya?
Peygamber Efendimiz hangi sporları yapmış ve teşvik etmiştir?
Yani vallahi bugüne kadar hiç, hiç böyle bir bilgi hiç duymadım ya. Sizce?
Peygamber Efendimiz hangi sporları yapmış ve teşvik etmiştir?
Onu bilmiyorum.
Sporlar mı?
Sporları bilmiyorum.
Namaz kılarak mı yapmış?
Peygamber Efendimiz hangi sporları yapmış ve teşvik etmiştir?
Öyle bir bilmediğim bir sorudan sordun ki.
Peygamber Efendimiz hangi sporları yapmış ve teşvik etmiştir?
Kolay gelsin.
Peygamber Efendimiz hangi sporları yapmış ve teşvik etmiştir?
Hani ben nereden bileyim ki? Bilemem o dönemi. Öyle bir bilgi de bir yerde okumadım ben.
Peygamber Efendimiz hangi sporları yapmış ve teşvik etmiştir?
Çobanlık. Koşu sporu.
Peygamber Efendimiz hangi sporları yapmış ve teşvik etmiştir?
Peygamber Efendimiz ee, okçuluk olabilir mi? Okçuluk olabilir diye düşünüyorum.
Peygamber Efendimiz hangi sporları yapmış ve teşvik etmiştir?
Güreş olabilir, atçılık olabilir, okçuluk olabilir. Yani benim düşündüklerim bunlar.